Slowly kisses passing by the river.
Lerinin son hali.
Oy. Sen ne
Kanka
<laughs> Lan öldürme lan öldürme.
yapıyorsun lan burada? Sen
kanka onun ev orası değil.
ne yapıyorsun? Arkadan bizi izliyor ya.
Kanka onla, onların ev orası değil bak.
T P.
Ne?
Aa, ben burada kaldım.
Bir dakika, diğer zırhlara Protection bir basıp birleştirince Protection ikiye mi dönüşüyorlar?
Evet.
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 Lapis verin lan. Heh.
Chest'te var. <laughs>
Zırh verin lan.
Şey lazım. Örs lazım. Örs lazım. Örs var mı?
Yaparız, örs dediğin nedir ki?
Örs kanka. Demirimiz yok yalnız. Var mı demir?
Ben de yap, ben yaparım örs, çıkın.
Abi. üç demir blok.
Biliyoruz be.
Ha. Yok ne bileyim yani o kadar demirimiz yoktur falan sanki.
Kaç işte? otuz otuz tane demir lazım işte.
Evet.
Yaptım hacı, alın kafanıza atın örsü.
Oha yavaş.
Köpeğime isim vereceksin, çıkın.
Adam köpeğine izin verecek.
Name tag.
Örs, Örs'e direkt şey yapıyor.
Ne olsun lan? Köpeğimin ismi ne olsun?
Ne olsun?
Köpke.
Karşı takım, karşı takım yok kanka. Karşı takımın bir tanesi ismi yok.
Karabaş yap, ne bileyim.
Köpke köpke.
Ne yap? Mücahit.
<laughs> Bakayım.
<laughs>
Ya oğlum.
Bana la, bana lapis versenize, bir şey yapacağım. Protection iki.
Bunu klip alın da Mücahit'e atın ya.
Mücahit abi.
Klip alın da bunu Mücahit'e atalım.
Hı.
Bundan sonra bu arkadaşımız. Aa merhaba iskelet.
Uh. Lan bir elmas kılıç daha var mı?
Yok.
Şey yapardık onu da.
Bir şey yapak mı? Benim demir demir kılıca bir şey basın. Büyü basın, ben bunu seriye atayım. Seriye da dalsın.
Kanka yalnız.
Elmas kılıca basarsanız elmas kılıca protection iki şey yaparız.
Demirle elmas bir arada olmuyor.
Biliyorum da hani iki tane elması diyorum ben.
Yo yo.
Ha.
Selabi senin sırf şey
Ben elmas kılıcımı seriye vereceğim. Siz de benim demir kılıca basacaksınız.
Lan birleştirince yok oldu ya.
oğlum
Hani öyle bir şey oluyordu?
oğlum
Beni mi kandırdınız?
Efendim.
senin şey ne? Enchantlerin ne?
Yo, gelmesi lazım kanka. Yani pink olmuş.
Örste mi yapacağım?
Kanka hepsi koruma bir, kılıçta keskinlik bir.
Benim kılıç e, keskinlik iki, şey e, şapkam koruma iki, diğer hepsi koruma bir.
Tamam durun, daha levelim falan var, durun hallederiz. Hallederiz durun.
Şu an yalnız beni öldüremezler şu an. Yani ölümsüzüm.
Hadi gelin öldürün lan. Hadi gelin öldürün lan.
Çok diye hepsini öldüm.
Durun durun hallederiz durun.
Falan. Bunlar o kadar kasılmış mıdır ya?
Mücahit mi oğlum ya? Yok oğlum, neyine kasılacaklar?
Gerçi doğru, bir kişi elmas buldu sadece.
Ha. Onunla da en fazla chest plate yapar yani. Şanslı çıktıysa o da. He, he hileci.
Oldu mu şimdi bu? Aha birleşti yani. Özellikleri birleşti. Ama enchantment cost dört diyor. Level istiyor. Ha level yok. X P'm bitti.
O Can Can. He, game mode açık. O Can Can sinirli.
Can can sövme lan.
Can Can sakin.
Hak etti.
Can Can'ı sinir etmeyecekler oğlum. Can Can, ben Can Can'ı bilirim. Sinirli birisi değil.
Bak adam tanıyor beni.
Hmm.
Protection, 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 protection.
Yalnız biz game modu açarsak full elmas set falan.
He, Netherite.
Level lazım ya.
<laughs> Düşün trolling Netherite set çekmemiz yok.
Level lazım.
<laughs>
La yok oğlum, ben büyü yapmayı sevmiyordum la ondan. Ben bu büyü zımbırtılarına uğraşmıyordum ki.
Ondan sonra da ölüyordum.
Survival Games'te P V P'de büyü mü? Şimdi
Abi ben tamamım ya neredeyse. Siz nasılsınız?
O illa logo aç, açtıracaklar, fotoğraf aç. Ama
Bu diyecek kanka log ne diyecek bak şimdi karşı taraftan. At kanka.
oha oğlum, dokuz yüz altmış altı sayfalık logo var.
Kanka son şey yaparsın, son son satırınkini atarsın. İlk sayfanınkini.
Doğru. Ah, dokuz yüz otuz altı.
Aleykümselam Kedi Life.
Şimdi ne yapıyoruz hadi?
Aga yani ben her şeyim hazır. Storm hazır gibi. Sizi bilmiyorum.
Bir şey söyleyeyim, benim kalkan nereye gitti? Benim de kalkanım vardı burada.
Hey kalkan dediğin iyi oldu. Kalkana da bir şey basak.
Aa bir şey diyeceğim. Evet. Kalkana basılıyor mu ya bir şey?
Lan basılması gerekiyordu.
Benim bildiğim basılmıyor da deneyelim yine.
Basılıyor basılıyor. Benim. Yo, basılmıyor kalkanı.
Ha.
Kimde demir var?
Chest'te vardır ya.
Ben kılıcıma isim verdim.
Ne ismi? İt kovan mı?
Yok.
Kimde bir tane demir var arkadaşlar?
Demir koydum ben, lapis mapis.
Arkadaş.
Hadi mevzuya gidiyoruz hadi.
<laughs> Storm yine söyledi şey.
Zepilot aleykümselam hoş geldin.
Aa bir dakika bir dakika. Can, Murat kanka sen ne yapıyorsun?
Kanka kalkan çekiyorum kanka.
Beyler hadi mevzuya gidiyoruz hadi mevzu ya.
E, falan basmamışsın.
Seviyem yok ki, ben kill çektim ya sana verdiğim için.
Hadi fight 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 fight.
Tamam. E ama bunlar şu Billy Bridget kim
Ha ben chest'e koymuştum onları.
Ha eyvallah.
ya şeyde? Ee, Dis- Discord'daki adı ne bunun?
Belki biz gelmeden önce.
Yo.
Ağlıyorlar şu anda ya.
Ne ağlıyorlar evet.
Bak yumrukla hepsine vuruyorum bak dur. Can can damage yiyor. Bu damage yiyor. Storm sen de gel lan.
Burada
Aha bak bu da damage yiyor. Böyle game mode mu olur lan?
Selotonik abi demek yiyor.
Hepsi damage yiyor. Böyle böyle game mode mu olur lan?
<laughs> Fight Club. O kılıcı yerine koy.
Keskinlik iki var, yaklaşma. Keskinlik iki var yani, yaklaşma.
Şimdi beyler iki, ikisi şey blok alın, yemek alın, kılıç alın.
Tamamdır.
Yeter. Fazla bir şey almayın.
Bak bak oğlum.
Aa.
Değişik değişik şey de bastım. Enchant de bastım baltama.
Benim baltada da var lan galiba.
Oğlum bunlar ölüp ölüp duruyor lan.
Şimdi kaptanımız bir dakika kanka.
Dur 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 bekle bekle beyler. Eğer ya,
La bunlar ölüp açlıklarını dolduruyor olmasınlar.
Evet öyle yapıyorlar kanka. Bir de şimdi kaptanımız Selo, Selo ne derse onu yapacağız şimdi. Selo böyle, böyle yapın böyle yapınacak biz ona göre gideceğiz, tamam mı?
tamam.
Selo söyle kimi öldürelim?
Kanka. Ne buluyorsan. Yürüyün cenge gidiyoruz. Aç arkadan mehteri.
Dur aga dur aga bekle. Aga bekle aga bekle aga bekle. Bir iki, iki, iki saniye bekleyin. Bir iki saniye bekleyin. Şöyle bir.
Elmas kılıç, elmas balta verin lan bana varsa.
Ee, şey okçuluğu iyi olan kim var?
Lag'dan dolayı ok atamıyorum ben.
Ee, Can Can okçuluğun iyi mi?
İyi kanka.
Al.
Benim iyi de ben lag'dan atamıyorum ki.
Lan bana gel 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 şuraya, şuradan al ya. Hah.
Kimse kullanmazsa ben de ok kullanabilirim de siz kullanın abi. Ben kendime pek güvenmiyorum şimdi. Kılıç kalkan
La onlarda da iyi
Al şöyle dört
daha iyiyim ben ya.
okçu yoktur la.
tane de arrow attım.
O. La ödüm patlattı.
Lan.
Ok varsa alırım uzaktan uzaktan da gerçi.
Şey bunu giderken açmamız gerekmiyor muydu?
Kanka gel Selo.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Hollywood perfect. Ain't got no place to call my own. Feels like I'm better off alone. So sad inside and hopeless. These Hollywood hoes never notice. I fall down, can't get back up.
Sen şurada mı kırdın?
Oğlum götüm parçalandı lan. Oraya klip alsaydınız ya. Alacak biri varsa chatte.
Aldım aldım. Ben aldım kanka.
Oğlum sen, sen buradan sonra nereyi
Onu da ben yapayım.
Götüm parçalandı oğlum benim.
kırmıştın oğlum?
Gerizekalı iskelet. İntihar ettim ya.
Zınk diye düştüm aşağı yani. Oğlum demir var lan, demirleri bırakmayak.
Aa gel gel. Oğuz, Oğuz gel.
Geldim hop.
Şuna bak, parkur yapıyoruz.
Şuradan hop.
<laughs> Lan şunun resmini çekip Mücahit'e atsam ya. Köpeğin <laughs> ismini.
Sen buradan mı kazdın lan?
Kanka hiç bilmiyorum ya.
Oğlum sen buraları kazdın ya.
Ha doğru evet.
Burada lav bulmuştuk. Hemen bir şunları...
Uğur yer yok ya. sekize sekiz oynuyoruz yine.
Aa dur yalnız şey yaparsak eğer...
Zaten şu anda zar zor oynuyoruz. Deli gibi kasıyor.
Aynen. Bir bir şey
Aga dur dur.
O.
yakılıyoruz.
Sonra ben düşe düşe.
Eğer eğer şey yaparsak e, Nether... Dur bak Nether'a gideceğiz tamam mı? Sonra geri geleceğiz. Port, iki portalı da kıracağız. Bunlar Nether'da hapis kalacak. Çık.
Ölürler kanka. Ha bu mantıklı ölsün.
Kanka bu arada eğer
Alırlar ki o taktiği.
İşte keep inventory false oğlum.
beyler beyler
Keep inventory her hep şey.
portalı içeriden kırmazsak çıkabilirler.
Hayır, iç, içeriden kırmamıza gerek yok zaten. Tamam aga içeriden kıracağız o zaman. Ee, birisi şey yapsın. Ben ben şey yaparım. Bana bir tane elmas kazma verin. Ben hemen kırarım içeriden. Ee, gelirim sonra.
Tamam, güzel fikir.
Hatta ben, ben direkt efficiency kazmamı kullanayım yani. Bir şey olmaz zaten.
Piglin ölmüş. Piglin ne?
Ee, şey.
Kanka yeni yeni mobi.
Abi zombi domuzu adamın level up hali.
Ha, evet.
Kadın kadın hali.
La bunlar Nether'da mı?
Kadın mı?
Ha Nether'dalar.
Aha.
Lan Nether'ı basan yürü.
E, oğlum işte biz de onu diyoruz. La, lav bulun, lav lav.
Beş beş.
Storm bana bir kazma versene.
Al. Lav lazım.
Love.
Oğlum.
Oğlum önüme niye geçiyorsun?
Biraz aşağı in oğlum. Gel oğlum aşağı ineceğiz. Gel oğlum bur burada bulamayız bak. Oğlum Y Y gerçi Y olunca da bulunur da gel yine de aşağı inelim.
Aşağı iniyorum zaten.
Lan. Heh. Bunu bulduk bari.
Kanka bir, bir blok yana kaz.
Ne oldu lan? Selam.
<laughs> Mücahit'e resmi attım da.
Nereye gidelim? Nereye gidelim? Buraya mı buraya mı buraya mı? Ha, ne?
Kanka sen oraya ben buraya.
Nereye?
Oğlum çok karanlık burası.
Tamam.
Bir totem yok mu ya?
Gel gidiyoruz.
Totem diyorum. Torç.
Oğuz.
Efendim.
Bak.
Neredesin?
Selo gel T P at.
Ya oğlum ya.
Ya oğlum bugün niye bu kadar şanslıyız biz ya?
Melek hoş geldin.
Kanka bu arada ben kendime bir chest plate çekerim artık.
Düz, tamam. Düz kazıyoruz elmas.
Beyler ben bu arada çekilişten elli lira daha kazandım.
Ya ben kassaydım elması, ben kassaydım.
Bu benim şansım.
<laughs>
Ben alsaydım başarım bir kez de ya.
A- sen aldın zaten.
Almadım ki.
Kazın şöyle.
He
Abi, sol
Herkes.
almışım.
altta yazıyor.
Yerden toplayınca almışım. Ama ben kazmadım sonuçta. Beyler. Osmanlı'da vardı ya lağımcılar. Onlar, onlardan mıyız lan biz?
<laughs>
Ha.
<laughs>
Kazın aga.
Cancan'ın götünden ağrı kasalım.
Ayıp değil mi?
Alındı mı?
Yo.
Ney? Kanka ne diyeyim? Cancan'ın arkasından mı kasayım diyeyim? O daha kötü bence. Arkandan kuyu kazıyormuşum gibi oluyor sanki.
Aha lapis.
Kanka bana bir Storm bir elmasın var mı abi?
Beyler biz şu an lav arıyoruz değil mi?
Ne? Aa.
Bir elmas var mı sende?
Ben şöyle.
Bir elmas bende var.
Chest plate yapam ya.
Aha Selo abi. Gel.
La bana verin lan. Ah, ah çık çık ben alayım. Ben alayım.
<laughs>
Yavaş oğlum ya.
Bir elmas. İki elmas.
Şu mutlu.
Üç elmas. <laughs> Dört elmas. Beş elmas.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada? Durun ben de geliyorum.
<laughs>
Altı elmas.
Ya.
Yedi elmas. Bana bir elmas verin lan, ben chestplate yapacağım.
Oha.
<laughs>
Kanka
Ee, bir
Ya oğlum
gidelim.
elmasım yok.
bana da bir elmas. Dur ya ben.
Oley! Yedi elmasım oldu.
Kim?
Kapat.
Aa dur lav sesi duydum. Dur
Ko
Selo abi sana
lav sesi duyuyorum.
kapat.
bir tane elmas vereyim ben.
Şurada şurada.
Chest plate yaparsın. Lapisi de şey verir, Storm verir.
Gel neredesin?
Koruma basarız.
Hı.
Kimde şey var? Çalışma masasıyla tahta çubuk.
Ulan kılıcıma sharpness üç dört falan mı çıkarsam acaba birleştire birleştire?
Sende şey var mı?
Selo abi al şunu.
Tahta var mı? Tahta var mı? Oğuz tahta var mı?
Yok kanka.
Ver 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 ver.
Storm tahtan var mı?
Gel oğlum lav, lav buldum, lav buldum.
Oh yeah. Oo lapis de var üstümde, şahane.
Biraz.
Lan game rule kapalı mı? Elmasları koruyun.
Ha gel gel. Su lazım, su lazım.
Oh, oh, oh.
Lan elmasları koruyun.
Storm vurayım mı? <laughs>
Storm oralarda bir yerde şey vardır. Bana şey var mı?
Beyler elmasları koruyun.
Su lazım, su lazım, su lazım.
Fazla kazması olan var mı?
Lan redstone'ları niye kazmıyorsunuz? Belki onlara tuzak yaparız.
Fazla kazması olan yok mu lan cidden?
Storm biz gelmişiz buraya abi.
Nasıl? Nasıl oğlum geldik lan?
Bildiğin daha önceden gelmişiz.
Storm fazla kazman var mı?
E tamam işte. Aa dur geldiysek o obsidyen kastığımız yeri bulabiliriz. Biraz daha kır oradan.
Tamam.
Ya şimdi bak elimle koymuş gibi lav bulayım mı?
Fazla kazman var mı?
Susun bir.
Yok yani tek bir elmas kazmam var, başka yok.
Storm buldum.
Buldun mu? Aha tamam. Da bak şimdi taktik şu, ben bütün zırhlarımı bir yere koyacağım, tamam mı? Gideceğim efficiency kazmamla e, onları Nether'da kilitleyeceğim.
Kırdın değil mi?
Ya çakmakları varsa?
O bloklar bende olacak.
He,
Fazladan blokları varsa?
Hepsini kıracağım.
Ya seni yakalarlarsa?
Yok kardeşim, tekrardan sekiz blokları daha varsa.
Ee, on dört blok lazım.
O zaman bir şey yok.